Yeniden merhaba sevgili izleyiciler. Günün manşetiyle devam ediyoruz ve gündemdeki en sıcak konu günlerdir neredeyse Türkiye'de başka hiçbir konu konuşulmuyor. Gezi Parkı eylemleri, protestolar gelinen nokta. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan yurda döndü. Afrika seyahatinden merakla bekleniyordu döner dönmez vereceği mesajlar. Bu mesajlar geldi. Hatta bugün bazı gazetelere de yansımış durumda. Bunlarla başlayacağız. Konumuz 24 Genel Yayın Yönetmeni Yiğit Bulut. Yiğit Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Gezi Parkı olaylarıyla ilgili hem havaalanında hem de İstanbul Kısık'taki evine girmeden önce Başbakan Erdoğan konuştu. Her şeyden önce birkaç satır başı öncelikle paylaşmak isterim izleyicilerle. Bir hatırlayalım. Daha sonra bu noktalar üzerinde duracağız çünkü. Daha önce de söylemişti Başbakan seyahate çıkmadan önce de samimi başlayan gösteriler illegal örgütler tarafından istismar edildi. Olay hükümete hedef alan bir yıpratma girişimine dönüştü. Sayıları 15'i bulmayan ağaç için yapıldığı söylenen gösteriler bugün arkasında 3 kayıp bıraktı dedi Başbakan Erdoğan. Gazetecilere, sanatçılara, siyasetçilere bu protestolarla ilgili yazan, çizen, katılan ve bunları destekleyen kesimlere tepki gösterdi. Türkiye'de yaşanan hadiseleri okur, analiz ederiz, değerlendiririz, ondan sonra adımımızı atarız dedi. Polisin müdahalesiyle ilgili konuştu. Eğer şiddet varsa, vandalizm varsa elbette polis müdahale edecek. Burası yol geçen hanı değil dedi ama polisin aşırıya kaçan tavrı olmuştur. Bununla ilgili de zaten gereğini yapıyoruz diye bir kez daha hatırlatmada bulundu. Ve faiz lobisiyle ilgili açıklamaları var ki onu zaten konuşacağız. Önce sormak isterim. Nasıl buldunuz Başbakan Erdoğan'ın konuşmasını, mesajları ne düşünüyorsunuz? Yani gelinen noktada nasıl bir etki bıraktı, yarattı sizce bugün?
Şimdi bu sabah itibariyle sokaklara bakarsak, bu sabah itibariyle İstanbul'a, Ankara'ya ve Türkiye'nin geneline bakarsak çok sakin bir hava var.
Hı hı.
Geçen haftayı düşünün, geçen hafta Cuma'yı düşünün, geçen hafta Cumartesi'yi düşünün. Tam bir hafta sonra bu sabah itibariyle Türkiye gerçekten sakinleşmiş ve bazı gerçekleri görmüş durumda. Ben Başbakan'ın konuşmasını bir vatandaş olarak gerçekten çok güzel buldum. Dozu çok iyiydi. Ne sağa ne sola, ne yukarı ne aşağı, tam ortada duran, herkesi kucaklayan, gönüller yapmaya geldik diyen ama bu arkadaki komplonun esas sahiplerinin kim olduğunu da çok güzel bilek hareketleriyle deşifre eden bir konuşmaydı.
Ama bir balkon konuşması beklentisi vardı biliyorsunuz. Yani ve bu beklentiyi dile getirenlerin beklediğini pek karşılamayan bir açıklama olduğunu galiba görüyoruz değerlendirmeleri.
Seda Hanım, bakın ben bir haftadır her gün yayına çıkıyorum.
Hı hı.
Bir kere bile balkon konuşması olur demedim. Çünkü burada balkon konuşması olmaz. Burada demokrasiye, halkın seçtiği lidere kastedilmiş.
Açık seçik kastedilmiş. Açık seçik bir komplo var ve açık seçik bir örgütlenme, bir koalisyon var. Dışarıda bir koalisyon ve içerideki taşeronları var. Dolayısıyla eskisi gibi artık beyefendi olunmaz. Eskisi gibi kibar olunmaz. Açık seçik kasıt var. Ama başbakan yine de bakın aynı şekilde başka liderler bu kadar sakin davranamazdı. Bütün süreç boyunca sakinliğini korudu ve kasıt bu kadar açık seçikken 3 gün önceyi hatırlayın. Daha ortada hiçbir şey yok. Bir hafta öncesinden bahsediyorum. TÜSİAD'ın eski başkanı çıktı, dedi ki burada AVM yapılırsa kan dökülmüş yerde dükkan açmayız, protesto ediyoruz. Bankanın genel müdürü çıktı, ben de çapulcuyum. Birçok sanatçı, yani insanlar öyle bir şekilde kin, nefret, taraf oldular ki bu son bir hafta içinde ve bu taraf olma süreci içinde herkes rengini açık seçik belli etti. Bir tarafta 10 yıldır hükümete takiye yapanlar ve 10 yıldır takiye yapmalarına rağmen 10 günde boyaları dökülenler ve gerçek yüzleri ortaya çıkanlar. Açık seçik bir kasıt var. Taksim Gezi Parkı'ndaki temiz insanları asla kastetmiyorum. Onlar olduğu yerde duruyorlar. Onlar gerçekten onurlu, gururlu ve gerçek insanlar. Onların bir fikri var. Ağacıma dokundurmam, çevreye dokundurmam, kendime dokundurmam, hayat tarzıma dokundurmam. Onların bir fikri var. Onlara saygı duyuyorum. Ama o insanlar bu kirli koalisyonun kullandığı sonuç malzemesi olarak karşımızda duruyorlar. Bakın bu 10 günde, tabiri çok açık söyleyeceğim. Kimler kimler 10 yıldır yaptıkları takiyeyi bozup 10 yıldır yaltaklandıkları karşısında pençe divan durdukları başbakanı öyle bir sattı ki bu 10 günde. Kimler kimler. Demek ki bütün bunların hepsi boyaymış. Kurumlar da var bunun içinde, holdingler de var, sanatçılar da var, futbolcular da var. Bizim tanıdığımız bir sürü yüzler var. Dolayısıyla bütün bu kasta rağmen, bütün bu dönüşe rağmen, bütün bu başbakana gösterilen kine ve nefrete rağmen başbakan beyefendiliğini yine korudu, yine ortada.